Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere LunarCrush airdrop'undan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım.
You know, girl.
Arkadaşlar, LunarCrush kendilerini kripto paralar için tasarlanmış sosyal zeka platformu olarak tanımlıyor. Ayrıca gerçek zamanlı sosyal öngörülerin ve pazar ölçümlerinin gücünden yararlanarak yatırım kararları almaya davet ediyor kullanıcılarını. Bu site bir airdrop kampanyası düzenliyor. Aslında bir airdrop kampanyasından öte bir görev kampanyası. Bunların belirtmiş olduğu görevleri yerine getirerek puanlar kazanıyoruz. Daha sonra bu puanları biz L U N R token'a çeviriyoruz. Bu çevirmiş olduğumuz L U N R token'ın güncel değeri yüz otuz dokuz lira, yüz kırk lira civarında Zilliqa ağında hizmet veriyor. Ayrıca bu token, e, OKChain piyasasında da, e, işlem görmekte. Bugün OKChain'de bu L U N R token'la ilgili bir etkinlik düzenledi. Dileyen arkadaşlarımız da OKChain'in L U N R, e, etkinliğine bakabilirler. Şimdi LunarCrush'e nasıl üye olabileceğinizi anlatayım. Öncelikle videonun açıklamalar kısmında yer alan üyelik linkine tıklıyoruz arkadaşlar. Bu linke tıkladığımızda karşımıza böyle bir sayfa geliyor ve bizden e-mail adresimizi girmemizi istiyor. Buraya e-mail adresimizi yazıyoruz ve next diyoruz. Next dediğimizde bizim e-mail adresimize bir doğrulama kodu gidiyor. Şimdi bu kodu buraya yazacağım. Doğrulama kodunu yazdım ve siteye girişimi başarıyla gerçekleştirdim arkadaşlar. Siz de bu şekilde, e, LunarCrush'e giriş yapabilirsiniz. Zaten üyelik formu vesaire yok arkadaşlar. Her girişte bu işlemleri tamamlamamız gerekiyor. E, siteye girdiğimizde bakın benim puanlarım gözüküyor. yirmi altı puanım var arkadaşlar. Bu LunarCrush'in, e, ödüllerinden yararlanmak için puan toplamamız gerekiyor dedim. Şimdi bu puanları nasıl toplayabileceğimizin detaylarına bakalım. Arkadaşlar bu sayfada da LunarCrush airdrop'undan nasıl puanlar kazanabileceğimizin detaylı şekilde bilgisi verilmiş. Şimdi ben size bunları anlatayım. Bakın ilk şu kısımda New Account Sign Up diyor. Burada siteye üye olan yeni kullanıcılar bir kez yirmi beş puan kazanıyor. Yani yeni üyeliğe özel yirmi beş puan kazanabiliyorsunuz. İkinci puan ise arkadaşlar bir üye hesabına ilk kez jeton eklediğinde veya beklettiğinde puanla ödüllendirilecektir diyor. Gene buradan da yirmi beş puan veriyor ve bir sefer veriyor arkadaşlar bunu.
Alttaki alarm ödülü ise bir üye diyor hesabında alarmı aktif hale getirdiğinde yirmi beş puan kazanacak. Gene bunu bir sefer kazanacak diyor arkadaşlar. Yeni üyeler hesabına Twitter hesaplarını bağladığında yirmi beş puan kazanacaklar ve bunu da bir kez kazanacaklar diyor. Ayrıca kullanıcılar lunarcrush sitesine her gün giriş yaparak bir puan kazanacaklar. Günlük bir kere bu da. Sitedeki linkleri paylaşarak iki puan kazanıyoruz arkadaşlar. Günlük toplamda on link paylaşabiliyoruz. Yani buradan da günlük toplamda yirmi puan kazanabiliyoruz. Sitedeki linklere tıklayarak bir puan kazanıyoruz ve toplamda günlük yüz kırk dokuz kez sitedeki linklere tıklayabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca referans ödülü de şu şekilde arkadaşlar. Sizin davetinizle siteye üye olan arkadaşınızdan beş puan kazanıyorsunuz ve günlük otuz arkadaşınızı siteye davet edebilirsiniz. Günlük referans bonusundan toplamda yüz elli puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın burada yeni üye olduk. Şimdi hesabımıza ne ekleyeceğiz? Coin ekleyeceğiz arkadaşlar. Hesabımıza coin nasıl eklenir onu göstereyim. Şuradan Markets'e geliyoruz. Bakın burada Markets'te, e, farklı farklı coinler var. Ben mesela buradan Solana'yı seçeyim ve Solana'yı favorilerime ekleyeyim. Bakın hesabıma coin eklemiş oldum. Buradan da Terra'yı seçeyim arkadaşlar. Terra'yı gene bunu da hesabıma eklemiş oldum. Yani buradaki, e, ikinci görevi de yapmış oldum aslında. Yanlış olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü burada başka herhangi bir şekilde cüzdan olayı yok. Yani yatırma olayı. Kazandığımız ödülleri L U N R'ye, e, çevirip bunu tutmaktan bahsediyorsa o başka tabii. Ancak öyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Şimdi burada alarm ödülü var arkadaşlar. Alarmı nasıl aktif edeceğinizi göstereyim. Bakın şurada profil resmime tıklıyorum. Burada settings kısmı var. Gördünüz mü? Settings kısmında bakın alert method var arkadaşlar. Buradan arkadaşlar add alert method diyorum. Buradan bakın ben mail adresimi yazıp add'e tıkladım ve add'e tıkladıktan sonra mail adresime bir doğrulama kodu gitti. Doğrulama kodunu buraya yazdığımda mail adresim benim buraya eklendi. Şu an hata var, gözükmüyor bakın. S M S kısmındaki, e, alarmı aktif edemiyoruz. Çünkü buradaki prefix arkadaşlar Amerika'nın prefiksi. Dolayısıyla, e, Türkiye yer almıyor. Dolayısıyla telefon alarmını aktif hale getiremiyoruz. Peki Telegram alarmını nasıl aktif hale getiriyoruz? Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Kullanıcı adını yazıp add diye tıkladıktan sonra size diyor ki bir tane Telegram botunun adresini veriyor arkadaşlar. Oraya burada yazan mesajı gönderin diyor. Bakın ben oraya bunların vermiş olduğu mesajı gönderdim ve Telegram, e, hesabımı da aktif hale getirdim. Bunu niçin? Alarm için yaptım arkadaşlar.
Dolayısıyla siz de bunu aynı şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi buradaki alarmları aktif hale getirdikten sonra geriye gidiyorum arkadaşlar. Tekrardan dashboard diyorum. Dashboard dedikten sonra market kısmına tıklıyorum. Ben daha önce iki tane ne eklemiştim? Token eklemiştim. Site biraz yavaş. Maalesef e, yoğunluktan ötürü bu e, durum söz konusu arkadaşlar. Bakın şuradaki Solana'ya girelim. Ben bu Solana'yı eklemiştim. Bakın şurada Solana'nın e, bu favorinin yanında bir de zil var. Bu zile tıklıyorum arkadaşlar. Gene buraya Solana yazıyorum. Ve şurada diyor ki e, Solana'nın fiyatı yüzde beş arttığında diyor bana alarm ver diyor. Okey. Sonra alarm metodunu seçiyorum. Alarm metodum. Alarm metodum arkadaşlar mail. Bakın add method dedim. Evet. Daha sonra arkadaşlar buradan seçimimi yaptım ve save dedim. Gördüğünüz gibi alarmımı eklemiş oldum ve buradan da yirmi beş puan kazandım arkadaşlar. Kazandığımız puanlar siteye geç yansıyabiliyor arkadaşlar. Ancak merak etmeyin, endişelenecek bir durum yok. Bu puanlar siteye yansıyor arkadaşlar. Şimdi diğer puana bakalım. Burada da lunarcrush e, sitesine Twitter hesabınızı eklemenizi istiyor arkadaşlar. Bunu yapmanız için de gene şuradaki profil resmime tıklıyorum. Settings kısmına geliyorum. Settings kısmına geldiğimde bakın account kısmı var. Şurada profilin altında account kısmı var. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Şurada bakın ben hesabıma Twitter adresimi eklemişim. Sizde bu adres ekli olmayacak. Dolayısıyla buraya Twitter adresinizi yazıp bağlan deyip gerekli izinleri verip Twitter adresinizi de ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim Twitter hesabımı eklemekten kazandığım puanlarım da henüz siteye yansımadı arkadaşlar. Buradaki diğer ödül ise günlük aktif kullanıcı ödülü arkadaşlar. Her gün siteye düzenli olarak girerek bir puan kazanabiliyorsunuz. Şimdi diğer bir görev ise arkadaşlar link paylaşma görevi. Burada e, günlük on adet e, link paylaşmamızdan puan kazanabiliyoruz. Link başına iki puan kazanıyoruz. Yani toplamda günlük link paylaşmaktan e, yirmi puan kazanabiliyoruz. Link paylaşmayı nasıl yapacağız? Dashboard kısmına geliyoruz arkadaşlar. Dashboard kısmına geldiğimizde bakın burada çeşitli bilgiler var arkadaşlar. Site şu an hata vermekte. Bu bilgileri peki nasıl paylaşacağız? Bakın gördüğünüz gibi Mesela tıkladım buna ve burada bakın paylaş butonu var arkadaşlar. Bunu nerede paylaşabilirim ben? E-postayla bakın şu şekilde tıkladığımızda e-postayı seçip paylaştığımızda iki puan kazanıyoruz. Aynı şekilde diğer seçeneklerden e, telefon olabilir, işte Twitter olabilir. Bunlarla da gene bu şekilde puan kazanabiliyoruz. Bakın Twitter kısmı burada arkadaşlar. Unutmayın. Bunlardan da link paylaşmaktan puan kazanıyoruz. Peki diğer kısım ne arkadaşlar? Sitedeki linklere tıklayarak gene puan kazanabiliriz. Ee, her linkten bir puan kazanıyoruz. Toplamda günlük yüz kırk dokuz adet tıklamadan puan kazanıyoruz. Burada da toplamda yüz kırk dokuz puan kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında sitede referans puanları da mevcut. Arkadaşımız siteye üye olduğunda beş puan kazanıyoruz. Günlük otuz arkadaşımızdan referans e, puanı kazanabiliriz. Toplamda bundan da yüz elli puan kazanabiliriz arkadaşlar. Ayrıca burada gördüğünüz gibi katsayılar değişiyor arkadaşlar. Burada belirtilen sayılara ulaştığınızda arkadaşlar katsayı artıyor. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bakın ben burada ne yaptım arkadaşlar? Ben burada settings kısmından şurada profil kısmına girdim ve buradan profil resmimi ve nickname'imi de değiştirdim. Bunu yaptım arkadaşlar. Bizim Lunar Cash'ten kazanmış olduğumuz puanlar otuz beş puana ulaştığında bizler çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bakın arkadaşlar, şuradaki profil kısmındaki LUNR token kısmına geliyorum ve burada wallet kısmı var. Gördünüz mü? Wallet kısmından bizler çekim işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Çekim işlemlerimizi yapmamız için bizim mutlaka e, zillica cüzdanımızın olması lazım. Bu çekim işlemlerinin nasıl yapıldığını da ilerleyen günlerde bir videoda anlatacağım. Bakın benim buradaki günlük kazanmış olduğum puanlar ve puanların ayrıntıları yer almakta arkadaşlar. Sizin kazanmış olduğunuz puanlar otuz beşi bulduğunda bu lunarları claim edebiliyorsunuz. Ödülünüze kavuşmuş oluyorsunuz. E, LunarCrush gerçekten e, güçlü bir projeye benziyor ve e, ilerleyen zamanlarda e, ciddi anlamda atılımları olacaktır arkadaşlar. E, biraz CoinMarketCap onun ötesinde farklı bir sosyal medya platformu gibi sanki fikirlerin bir araya getirildiği. Buradan iyi kazançlar elde edebiliriz. Dolayısıyla sizler e, Videoda belirtilen görevleri yaparak bir an evvel puanlarınızı arttırmaya başlayın. Zaten token listeli, puanlarınızı kazanıp claim edip e, bunları e, Zilliqa cüzdanınıza çekebilirsiniz. Burada ivedi hareket etmekte fayda var. Bu tarz kampanyalarda biliyorsunuz sonradan kazanılan ya da sonradan kazanılacak ödüllerin e, miktarı düşüyor arkadaşlar. Şimdiden bu ödülleri fazla fazla kazanmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu videomuzda sizlere Lunarcrush'ın airdrop kampanyasından bahsettim. Bu lunarcrush airdrop ile ilgili aklınıza takılan bir husus olursa lütfen videomuzun yorumlar kısmında bunu bana iletin arkadaşlar. İçtenlikle cevaplarım, yardımcı olmaya çalışırım. Umarım bu video sizler için e, yararlı olmuştur. Bu ve bu gibi videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız Coinland YouTube kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin ve kanalımızın bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka airdrop videosunda görüşünceye dek hoşça kalın.